Mayıs ayı bahar ayı. 1 Mayıs, 19 Mayıs, 14 Mayıs baharı müjdeleyen günlerdeyiz. Ramazan Bayramı münasebetiyle ben bütün vatandaşlarımızın yeni bir bahar müjdesi olacağına inanıyorum bu seçimlerin. İnşallah Türkiye'nin önünün açıldığı, tek adam rejiminin bittiği, halkımızın daha mutlu, daha müreffeh, yoksulluğun bittiği, gençlerin daha özgür olduğu, daha güzel yarınlar için 14 Mayıs'ı Türkiye için bir dönüm noktası olmasını bekliyorum. Ramazan bayramımızın da İslam alemine, bütün halkımıza, Türk milletine barış, huzur, esenlikler getirmesini temenni ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel günler geçireceğiz. Umutluyum. İnşallah hep birlikte bunu başaracağız diyorum.